Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin üzerinden iki yıl geçti. O tarihten bugüne kadar da devlet şefkat elini depremzedelerin üzerinden bir an olsun çekmedi. Merkez üssü Sivrice ilçesi olan depremde Elazığ'da otuz yedi ve Malatya'da dört kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi yaralandı. Depremin en az kayıpla atlatılması ve vatandaşların can güvenliğinin sağlanması için ilgili bakanlıklar ve valilik koordinesinde tüm paydaş kurumlar seferber oldu. Devlet afetten etkilenen binlerce aileye bugüne kadar ilgili bakanlıklar nezdinde Elazığ'a sekiz yüz yirmi milyon liraya aşkın ayni ve nakdi yardım yaptı. Binlerce konutun ağır hasar gördüğü kentte vatandaşların konut ihtiyacını karşılamak için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un koordinesinde TOKİ tarafından yapımına başlanan yirmi üç bin dokuz konuttan on sekiz bin dört yüz otuz beşi tamamlanarak valilik koordinesinde kura çekimi yoluyla on yedi bin doksan beş hak sahiplerine teslim edildi. Ayrıca kırk bir okuldan da on beşi tamamlandı ve yirmi yedi okulda güçlendirme yapılarak eğitim öğretimi açıldı. Vali Ömer Toraman deprem sonrasında devletin ilgili bütün kurumlarıyla adeta bir seferberlik ilan edildiğini söyledi.
Elazığ'da iki bin yirmi yılı Ocak ayında meydana gelen depremden sonra oluşan hasarların telafisi için devletimiz olağanüstü bir gayretle hemen işe koyulmuş ve çok kısa bir sürede çok ciddi mesafeler kat etmiş. Depremi mütakip Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde, takibinde Sayın İçişleri Bakanımızın, Sayın Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ve diğer bakanlarımızın yakın ilgisiyle bizzat sahada vaziyet etmesiyle Elazığ'da deprem sonrası oluşan hasarlar çok kısa sürede telafi edilmeye başlanmış ve bugün itibariyle aslında bina stoğunda meydana gelen tahribat da büyük ölçüde giderilmiş bulunuyor.
Elazığ'da kentsel dönüşüm alanlarında çok ciddi bir zayıf yapı stoğunun güçlendirildiğini bildiren Vali Toraman, yerel mimariye ve modern şehirciliğe uygun mahalleler ve yaşam alanlarının inşa edildiğine vurgu yaptı.
Deprem mütakip yürütülen çalışmalarla bir Elazığ'da e, kentsel dönüşüm alanlarında çok ciddi bir e, zayıf yapı stoğu e, güçlendirilmiş bulunuyor. Modern mimariye uygun, modern şehirciliğe uygun e, mahalleler inşa edilerek, yaşam alanları inşa edilerek e, bu dönüşüm gerçekleşmiş oluyor. Türkiye'de bu çok önemli bir adım. E, kentsel dönüşüm faaliyetleri e, e, çok e, önemli e, faaliyetler. E, muhtemel e, afetlere karşı da bir tedbir olarak değerlendirilebilir. Ama bunun da ötesinde vatandaşımızın yaşama kalitesinin, hayat kalitesinin standardının yükseltilmesine dönük de faaliyet olarak algılanabilir. Bu, bu çerçevede yapı stoğunu yenilemiş oluyoruz kentsel dönüşüm alanı içerisinde.
Toraman, Elazığ'ın şehircilik anlamında daha sağlıklı ve güvenli hale geldiğini belirtti.
Yapı stoğunu değiştirmiş, güncellemiş, sağlıklı ve güvenli hale getirmiş bulunuyor. Modern şehircilik prensiplerine uygun yaşama alanları, mahalleler oluşmuş bulunuyor. Dolayısıyla yani depremin verdiği zarar büyük ölçüde telafi edilmiş bulunuyor.